Bugün Transform ve Motion özelliklerini kullanarak Inkscape uygulamasıyla bir izometrik yazı yazmaya çalışacağız. Bir yazı yazıyoruz ve yazı karakterimizi belirliyoruz. Ben burada yazı karakteri olarak Montserrat kullandım. Google Fontlardan rahatlıkla ulaşabileceğiniz ve indirebileceğiniz bir font. Yazı karakteri olarak kalmasını istemediğim için Path başlığı altından yazımı vector haline dönüştürüyorum. Nesneyi vector yap diyoruz burada.
My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10.
Transform seçeneklerinden Rotate ve Skew, yani döndürme ve kaydırma efektleriyle yazımızı istediğimiz forma dönüştüreceğiz. Düşey ve yatayda 23 değerlerini girdim ancak bu değerler istediğim gibi değil. Değerleri değiştirmek istiyorum.
We aren't pixels on a screen. No, we're human. We breathe. Every single thing we see curated. It's overrated. These expectations, they
Geri alıyorum. Geri aldıktan sonra biraz daha az değerlerle 10 yazalım mesela. 10 ve eksi 10 değerlerini vererek tekrar bir kontrol edelim. Tamam, bu gayet uygun. Şimdi birazcık da döndürelim istiyorum. Döndürme yönümüzü belirliyorum. Derece cinsinden döndürmek istiyorum. Ve açımı belirleyeceğim. Angle 10 dedim ve uygula dediğimde istediğim şekilde görüntümü oluşturabiliyorum. 10 olabilir, daha fazla olabilir. Ben burada birazcık daha arttırarak döndürmek istiyorum. Evet, yukarı doğru bir eğim kazandırdım. 23 derecelik bir açı gayet güzel oldu. Biraz daha düzeltebilirim belki. Onun için bir ucundan tutarak objeme iki defa tıkladıktan sonra döndürme özelliğini aktif hale getirmiş oluyorum. Bir ucundan tutarak döndürebiliyorum.
Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10.
Bezier aracını kullanarak bir çizgi çiziyorum. Bu çizgiyi de tekrar vector haline dönüştürmek istiyorum. Path'ten stroke to path şeklinde, yani çizgiden vektöre dönüştür diyorum. Cut yazımız bir bütün olarak yazıldığı için grup halinde karşımıza çıkıyor. Grubu açmam gerekiyor. Grubu açtıktan sonra çizgimle birlikte bunları kesmek istiyorum. Birbirinden ayırıyorum. Bunun için division özelliğini aktif hale getireceğim. Division özelliğini aktif hale getirebilmem için de kısa yollarımızdan CTRL slash kombinasyonunu kullanacağım. C, U, T harfleri için hepsi için ayrı ayrı bu kombinasyonu kullanarak kesme işlemi gerçekleştirdim.
I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend.
Burada fazlalık olan kesme işleminde fazlalık olan çizgileri seçiyorum ve onları siliyorum ilk olarak. Extension'dan Generate from Path ve Motion özelliğine gittiğimde burada bir hareket kazandırmaya çalışıyorum. Aslına bakarsanız burada yapmaya çalıştığım şey izometrik bir görünüm elde etmek. Tamamı için izometrik bir görünüm elde edebilirim. Ancak bazen istediğim sonuçları bana vermiyor Inkscape. Bundan dolayı ayrı ayrı aşağıda kestiğim kısımlar ve yukarıda kestiğim kısımlar ayrı ayrı ölçeklendirilerek izometrik hale getirilecek. Gördüğünüz gibi burada bir farklılık var çünkü.
Myself and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations.
Alt kısmı seçiyorum. Alt kısmı seçtikten sonra Extension, Generate from Path ve Motion özelliğini seçtikten sonra canlı olarak da izle dediğimde 90 derecelik açı girmemin sebebi aşağıya doğru düz bir şekilde uzamasını istemem. Yani o izometrik efekti verebilmem. Yukarıda magnitude kısmında ise ne kadar uzayacağını belirliyorum. Ne kadar aşağıya gideceğini belirliyorum. Bunun için 20 uygun oldu. Şimdi yukarıdakiler için maalesef ki 20 uygun olmayacak. Dediğim gibi bazen Inkscape programı bize bunu değiştirmemizi söylüyor. Ben 80'in alt taraftaki 20'ye uygun olduğunu, birebir olduğunu gördüm. 80 olarak değerimi verdim.
Honey, I'm a perfect 10.
Honey, I'm a, yeah.
Bu motion özelliğini uyguladıktan sonra eğimli olan kısımlar ayrı ayrı parçalar halinde bölünerek karşıma geliyor. Çünkü düğümlerim var vector çizimlerimde. Bu düğümlerin olduğu noktadan aşağıya doğru parçalar oluşturuyor. Şimdi üst kısımlarda herhangi bir sıkıntı yok ama yan alanlara geldiğimde yan alanlarda bununla karşılaşacağım. Bunun için de bir bütün oluşturmaya çalışacağım daha sonra. Union özelliğini kullanacağım onun için de biraz sonra. Yüzey renklerini ilk olarak belirliyorum.
Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me.
Yüzey renklerini belirledikten sonra yan alanlara geçeceğim. Yan alanlara geçtiğimde aşağıda kalan, burada katmanla çalışmıyorum. Katmanla çalışsam çok daha kolay olacak belki işim ama çok daha kolay bir yolu var Inkscape'te. Hemen seçtiğimiz objenin yukarı ya da aşağı yönde hareketini üst katmana, katman içerisindeki üst kısma ya da alt kısma hareketini zaten rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Bu şekilde işimizi çok hızlı bir şekilde tamamlayabiliyoruz.
And I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10.
Şu an yaptığım gibi hemen en üst alana çıkartıyorum ve U'nun ikinci bacağını da yukarıya almış oluyorum. Bu eğimden dolayı ayrı ayrı kesilmiş olan kısımlara Path Union şeklinde ilerlediğimde birbirine bağlayabiliyorum.
I'm disgusted with the way we're told
Şimdi bu eğimli olan kısımların hepsinin kenarlarında gördüğünüz gibi düğümler var. Bu düğümler aslında birbirinden ayırıyor objeleri. Onları bir araya getirmek için hepsi için ayrı ayrı Path Union özelliğini kullanacağım.
expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start To think. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Oh, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh, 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 oh. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, oh, whoa. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside.
İzometrik efekt verebilmek için her bir eksenin farklı renkte olmasına özen göstereceğim. Yalnız burada kahverengi çok açık geldi gözüme. Biraz daha rengini koyu hale getirmek istiyorum. Kahverengi alanları tekrar seçiyorum. Yana bakan alanları tekrar seçiyorum. Renk seçici özelliğimle hemen onu seçiyorum. Renk seçici aracımın kısa yol tuşu da F7, ön tanımlı olarak gelen. F7'yi seçerek istediğim alandaki rengi seçerek boyayabiliyorum o alanı.
Honey, I'm a perfect 10. Oh, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh, yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and Pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah.
Tüm harflerim için bir border belirleyeceğim. Bunun için piksel cinsinden bir değer vereceğim. Yaklaşık 3 gibi bir değer. Kalınlığı benim için uygun. Görünür hale geldi. Güzel bir görüntü oluşturdu. Dışarıya doğru taşmasını istemiyorum. Bunun için bağlantı noktalarını ve bağlantıların oluştuğu noktalardaki görünümü yumuşatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir görüntü oluşturduk. Şimdi bunları tekrardan birbirine yaklaştıracağım. Kesmiştik cut yazısını. Bu cut yazısının alt kısmında kalan alanı tekrardan yukarıya çıkartacağım. Yalnız görüldüğü gibi aşağıda kaldılar. Tekrar hemen yukarı getir özelliğini kullanarak hızlıca o 3 öğeyi de yukarıya çıkarmış olduk. En önde görünmesini sağladık yani. Biraz da bunlara gölge efekti verelim istiyorum. Gölge efekti verebilmek için zaten seçili olan cut ifadesinin alt kısmında kalan kısmı CTRL-D kombinasyonuyla hızla tekrardan oluşturuyorum. Oluşturduğum alanın gölge olmasını istediğim için opacity değerlerini alçaltıyorum.
Of my head, I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10.
İstediğim gibi bir gölge oluşturdum. Yalnız T'nin alt noktasında, T'nin uç noktasından devam eden bir gölge olması gerekiyor. Böyle birbirinden bağımsız bir gölgenin oluşması mümkün değil tabii ki. Hemen uç kısmından bağlantı noktasına kadar çekiyorum gölgemden bir alanı. Yukarıda kalan C, U, T'nin yukarıda kalan kısımlarını da tekrardan CTRL-D kombinasyonuyla çoğaltıyorum. Yine onları da siyaha boyayarak opacity'lerini aşağıdaki değerle aynı değer olacak şekilde azaltıyorum. Aşağıdaki değeri 23,8 olarak yazmıştık.
Yeah, I've discussed it with Myself and I'm disgusted with the way
Yukarıdakiler için de hepsini tek tek seçelim. Yukarıdakiler için de yine 23,8 değerini girersem herhangi bir farklılık olmayacaktır.
Every single thing we see curated, it's overrated.
Ve tabi bunu da en alta, katmanın öğeler içerisindeki en alt kısmına tekrardan taşıyorum.
Out of my head, I'm gonna live inside the upside down.
Çok basit bir şekilde izometrik bir yazı efekti oluşturduk gördüğünüz gibi. Biraz uzun geldi gözüme. Bunu biraz kısaltacağım. Arka planı oluşturayım ilk önce. Arka planı oluşturduktan sonra yazımın gözüme hoş gelmeyen uzun görüntüsünü birazcık daraltmak istiyorum. Yukarıdan ve aşağıdan biraz daha sıkıştırmak istiyorum. Birazcık sıkıştırırsak daha tok, daha düzgün bir görüntüsü olacaktır.
Oh, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh, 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 oh.